Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü çalışmamız minikleri, çocuklarımıza küçük pastalar yapıyoruz. Pasta mumlar yapıyoruz. Evet, şu anki çalışmamız önceki deforme olmuş küçük mumlarımızı onarıyoruz arkadaşlar. Evet. Beraber birlikte onaracağız. Ve güzel küçük minik pastalar yapacağız. Pasta mumlar yapacağız. Buradaki işlemimiz arkadaşlar, bu bardak altlıklarımız beyaz oymalı. Hepimizin evinde vardır. Bunları çok ince ayırarak tek parça olarak dekopaj yapıyoruz mumlarımızın üzerine. İki katlı yapmayın arkadaşlar çünkü kesinlikle yapışmıyor. Tek kat, en ince katına ayırıp mumlarımıza yapıştırıyoruz. Kaşığımızı ısıtıp, daha önce de yapmıştık bu işlemi zaten. Önceki videolarımda var. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz renklerde. Her zaman söylüyorum, ben ürünlerimde soywaks kullanıyorum. Çocuklarımıza kesinlikle zararı yok arkadaşlar. İz koku kesinlikle yapmaz. Soywaks ürünü kullanıyorum. Ve miniklerimizde küçük pastaları oluyor. Doğum günlerinde olsun, özel günlerinde olsun. Çocuklarımızın, minik bebeklerimizin. Onları sevindiriyoruz arkadaşlar. Instagram adresimi açıklamalar kısmına ben yazıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz tüm ürünlerime. Benim satışlarım da mevcut. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar oradan ulaşabilirler bana. Bazı platformlarda benim satışlarım mevcut arkadaşlar. Ama hep söylüyorum, her zaman söylüyorum, bildiklerimi, tüm her şeyi sizlerle paylaşıyorum. Paylaşmak gerçekten güzel arkadaşlar. Ben paylaşmaya devam edeceğim. Videolarımı, tüm öğrendiklerimi, bildiklerimi püf noktalarıyla sizlere her videomda bunları paylaşacağım. Sizler de evinizde yapabilirsiniz. Hep diyorum, kendinizi yakıp kullanabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Satışlarını bile yapabilirsiniz sizler de. Neden olmasın?
Yine burada da kare mum kullandık. Küçük kare mika kutuları kalıp olarak kullandım ben. Sizler de kare, yuvarlak, küçük, büyük, orta boy evinizdeki tüm malzemeleri kalıp olarak kullanabilirsiniz. Zaten gösteriyorum. Zaten her videomda izliyorsanız göreceksiniz kalıplarda ne tür kalıplar kullandığımı hep gösteriyorum sizlere. Yine sizlere gösterme amaçlı bakın burada çift olarak yapıştırdım ben. Çift yapışmadığını gösterdim ve tek parçaya ayırdım. Tekrar yapıştırıyorum. Hatta boyuna göre kesip tekrardan yapıştırma işlemini yapıyoruz arkadaşlar burada. Tekrar söylüyorum, çift olarak kesinlikle yapışmaz. Kalın geldiği için. Videomu sonuna kadar izlerseniz sonunda gerçekten çok hoş, güzel, küçük minik pastalarımız olacak. Sıkılmadan izlerseniz arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olun. Lütfen beğenin. Zil seslerinizi açık tutun ki bir dahaki videolarımdan haberdar olun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen izlemeye devam edin. Tüm ayrıntılarını, tüm açıklamalarıyla birlikte anlatıyor olacağım. Videonun sonuna kadar. Bakın burada yine deforme olmuş bir minik mumumuz. Özellikle sizler için tutuyorum bunu. Ve tüm yapım aşamalarında zaten kullanıyorum ben bunları. Evet, o kestiğimiz minik parçalar birazdan lazım olacak bize arkadaşlar. Tekrardan mumumuzu erittik. Renklendiriyoruz. Esansımızı da kattık. Bebeklerimize mum yaptığımız zaman, çocuklarımıza mum yaptığımız zaman esans olarak vanilya ve bebek pudrası kullanıyorum ben. Zaten zararsız soywaks ürünümüz bebe pudrası ve esans olarak vanilya. İkisini tercih ediyorum sadece. Evet, minik kare mumumuzun üzerine renklendirdiğimiz mumu döküyoruz. Her renk çalışabilirsiniz sizler. Gerçekten minik, çok hoş pastalar oluyor arkadaşlar. Evet, az önce kestiğimiz deforme olan mumumuzdan parçalar kestiğimiz o parçaları şu an kare mumumuzun üzerine döşüyoruz. Üzerine ben bu renk kullandım. Sizler her renk deneyebilirsiniz. Hep söylüyorum, yaptıkça yapasınız geliyor.
Gerçekten hoş oluyor. Kare mumlar da çok hoş oluyor. Yuvarlaklar da. Hepsi ayrı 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 çok güzel, hoş. Süslemesi bir o kadar zevkli. İnanın çocuklarınızı sevindirin sizler de. Evinizde yapacaksınız. Çok basit ve çok zevkli. İzlemeye devam edin lütfen. Yine burada daha önceden yapmış olduğum pastamın deforme olmuş kenarları. Evet, onu küçülteceğiz. Biraz kenarlarından alacağız bıçakla. Ve almış olduğumuz kenarları da kullanıyoruz arkadaşlar diğer pastalarda. Çok zevkli. Hep söylüyorum, yapım aşamaları çok zevkli. Sizler de zevk alacaksınız umarım. Keyifle izliyorsunuzdur sıkılmadan. Yapması bir ayrı o kadar zevkli. Evet, bu parçaları tekrardan benmari usulü eritiyoruz. Tekrardan bu pastamızın üzerine kullanacağız. Şu an yine jel mumumuz var elimizde. Yine bunu da kullanacağız. Hep söylüyorum, değerlendiriyoruz. Ve ortaya gerçekten çok güzel, harika, güzel şeyler, güzel parçalar çıkıyor. Evet, erittiğimiz mumu döküyoruz. Sade olarak döktüm ben. Saf kendi rengi. Minik objelerle süsleyebilirsiniz. Her türlü, her şekilde. Sizler dilediğiniz gibi süsleyin arkadaşlar. Ben sizlere gösterme amaçlı videoda zaten hızlandırıyorum. Çok fazla uzun olmaması adına. Evet, üzerine şimdi tekrar bir renklendirme aşaması yapacağız. Tekrar bir kırmızı olarak üzerine, en son pastamızın üzerine kırmızı kremasını koyacağız. Ve bu da az önce yanan mumumuz. Az önce yanıyordu. Hadi onu da değerlendirelim dedik. Aradan çıksın dedik. Evet. Bunu da o şekil kalan parçalarımızla değerlendirdik.
Jel mumlarla küçük küçük koparıp üzerine koyduk. Şimdi şu anda eritmiş olduğumuz diğer pastamız için yapmış olduğumuz kırmızı renklendirme mumumuz soya mum. Evet, buraya da kullandık. Şimdi pastamızın, minik pastamızın üzerine de kullanıyoruz bunu kırmızı olarak. Gerçekten çok hoş görünüyor. Çok hoş duruyor. İnanın sizler de zevk alarak yapacaksınız evlerinizde. Ben her zaman her videomda ayrıntılı olarak yapım aşamalarını her zaman söylüyorum. Tüm püf noktalarıyla hepsini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bilgiler veriyorumdur. Umarım izliyorsunuzdur. Benimle lütfen paylaşın. Sorularınız varsa, söylemek istedikleriniz, önerileriniz olabilir, beğenileriniz olabilir, eleştirileri olabilir. Bunları benimle paylaşın. Yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz yine söyleyeceğim, abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Bildirim seslerinizi açın ki bir dahaki videomdan haberdar olun arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.